Herkese selam. Bugün öyle bir filmi masaya yatırıyoruz ki 2008'de vizyona girdiğinde sinema salonlarını doldurmakla kalmadı, bir neslin aşka ve yalnızlığa bakışını adeta yeniden şekillendirdi. Evet, konumuz Issız Adam. Peki nasıl oluyor da bir film basit bir sinema eseri olmaktan çıkıp koskoca bir sendroma adını verebiliyor? Gündelik hayatımıza ıssız adam sendromu diye bir kavramı nasıl sokabiliyor? Hadi gelin bu işin sırrını beraber çözelim. Çünkü Issız Adam bir filmden çok daha fazlasıydı. Adeta bir kültür bombasıydı. Düşünün ki gişeyi altüst ediyor, yetmiyor. 70'lerden kalma o güzelim şarkıları alıp tekrar listelerin zirvesine oturtuyor. İnsanlar evlerine yeniden pick-up almaya başlıyor. Ama hepsinden önemlisi neydi biliyor musunuz? Şehirli, modern insanın o en büyük derdini, yani bağlanma korkusunu hiç çekinmeden yüzümüze vurdu. Rakamlara baktığımızda işin boyutu daha da netleşiyor. Sadece 15 haftada 2 milyon 765 bin kişi. O dönem için inanılmaz bir rakam bu. Aslında bu filmin anlattığı hikayenin toplumda nasıl bir karşılık bulduğunun, ne kadar çok insana dokunduğunun en net kanıtı. Ve işte bu başarı hayatımıza yeni bir kavram armağan etti, ıssız adam. Film adeta yeni bir insan prototipi yarattı. Kariyerinde zirvede, sosyal hayatında aranan biri ama iş duygusal ilişkilere gelince tam bir kapalı kutu. İşte o modern metropol erkeği. Peki bu sendromun kökeninde ne yatıyor? Bunu anlamak için tabii ki hikayenin kalbine inmemiz lazım. Alper ve Ada. Çünkü her şey onların zıt dünyalarında başlıyor. Karşımızda birbirine mıknatıs gibi çekilen ama bir o kadar da birbirini iten iki zıt kutup var. Bir yanda Alper, kendi restoranını işleten başarılı bir şef, hayatının her anını planlayan, kontrolcü ve duygusal risklerden ödü kopan bir adam. Diğer yandaysa Ada, Beyoğlu'nun o kendine has ruhunu taşıyan, rengarenk kostümler tasarlayan, hayallerinin peşinden giden ve aşka sonuna kadar inanan biri. İşte bu iki dünyanın çarpışması. Hem büyük bir tutkuyu hem de kaçınılmaz bir hayal kırıklığını getirecekti. Hikayeleri o eski kitapların kokusu sinmiş bir sahaf dükkanında tamamen tesadüfen başlıyor. Çok da büyülü bir başlangıç aslında. Ama bu büyü ne yazık ki Alper'in kalbinin etrafına ördüğü o görünmez duvarlara çarpıp tuzla buz oluyor. İyi de Alper'i bu kadar ıssız yapan şey ne? Neden bu kadar korkuyor bağlanmaktan? İşte bu sorunun cevabı biraz psikolojinin derinliklerinde saklı. Şimdi analizimizin en can alıcı kısmına geliyoruz. Bu durumu açıklamak için psikolojinin en temel teorilerinden birine, bağlanma kuramına bakmamız gerekiyor. Bu kuramın özeti aslında şu: bizim çocukken ebeveynlerimizle kurduğumuz o ilk bağlar var ya, işte onlar ileride yetişkin bir birey olarak kuracağımız romantik ilişkilerin bir nevi provası gibi. Geçmişimiz bugünkü aşk hayatımızı şekillendiriyor. İşte bu tablo, Alper ve Ada'nın o trajik dansını, o kısır döngüyü gözlerine seriyor.
Alper, kaçıngan bağlanma stiline sahip. Yani yakınlık onu boğuyor, tehdit gibi geliyor ve hemen kaçıyor. Ada ise kaygılı bağlanma stiline sahip. Onun en büyük korkusu terk edilmek. Bu yüzden Alper uzaklaştıkça o daha çok yapışıyor, daha çok güvence arıyor. Bu tam bir kaçan kovalanır tuzağı. Biri kaçtıkça diğeri kovalıyor ve bu döngü maalesef ikisini de tüketip ilişkiyi bitiriyor.
Ve şunu da ekleyelim, bu anlattıklarımız sadece bir film analizi değil, arkasında ciddi bir bilimsel temel var. 1980'lerde Shaver ve Hazan isimli araştırmacılar bu bağlanma teorisinin doğrudan romantik ilişkilere de uygulanabileceğini kanıtladılar. Yani Alper ve Ada'nın hikayesi aslında binlerce, belki de milyonlarca insanın yaşadığı evrensel bir hikaye.
İşte bu alıntı da durumu tek bir cümlede özetliyor aslında. Biri ilişkiyi daha da derinleştirmek, bir gelecek kurmak isterken, diğeri sürekli duvarlar örerek kendini korumaya alıyor. Filmin o psikolojik derinliğini perçinleyen bir şey daha vardı ki o da müzikleriydi. O nostaljik şarkılar. Sadece fonda çalan melodiler değil, adeta karakterlerin konuşamayan ruhlarının sesiydi. Filmin müzik albümünün başarısıysa başlı başına bir olay. Düşünün, bir film müziği albümü 100 binden fazla satıyor. O dönemde pek çok popstarın albümünü geride bırakıyor. Bu, müziğin filmin bile önüne geçtiği o nadir anlardan biriydi.
Ve bu nostalji rüzgarı sadece ruhumuza değil, ekonomiye de dokundu. Plak satışları patladı, insanlar yıllardır tozlu raflarda bekleyen pikaplarını çıkardı, hatta yenilerini aldı. Filmde görünen o restoran var ya, aylarca rezervasyonları doldu taştı. Issız Adam resmen bir trend yaratmıştı. Ama dediğim gibi bu şarkılar sadece güzel şarkılar değildi. Her biri hikayenin bir parçasını anlatıyordu. Mesela Ayla Dikmen'den Anlamazdın çaldığında, Alper'in o son sahnedeki pişmanlığını iliklerimize kadar hissediyoruz. Ya da Nil Burak'ın Yalnızım Ben şarkısı. Alper'in kendi elleriyle yarattığı o kocaman yalnızlığın marşı gibiydi adeta.
Yani aslında o şarkılarla duyulan özlem sadece eski günlere değildi. Daha çok o şarkıların temsil ettiği daha sıcak, daha samimi, duyguların rahatça yaşanabildiği bir geçmişe duyulan bir hasretti. Karakterlerin modern dünyada bir türlü ulaşamadığı bir geçmişe.
Peki, tüm bu analizlerden sonra, aradan geçen onca yıla rağmen Issız Adam bize bugün ne anlatıyor? Bu filmin mirası neden hala bu kadar güçlü? Filmin bıraktığı en büyük ve en kalıcı miras, hiç şüphesiz ıssız adam arketipi oldu. Artık hepimizin dilinde, çevremizde bağlanmaktan kaçan, duygusal olarak bir türlü kendini açamayan erkekleri tanımlamak için kullandığımız bir şifre gibi oldu bu. Tam bir ıssız adam. Bu terim artık gündelik dilimizin bir parçası.
Ve bu mirasın ne kadar canlı olduğunun en somut kanıtı ne biliyor musunuz? Filmin tam 27 Haziran 2025'te yeniden sinemalarda gösterime girecek olması. Bu, Issız Adam'ın artık zamansız bir klasiğe dönüştüğünün resmi ilanı gibi bir şey.
Ve son olarak sizi filmin sorduğu o en temel, en yakıcı soruyla baş başa bırakalım. Birbirimizle bağ kurmaya bu kadar aç olduğumuz bir dünyada neden inatla kendi etrafımıza duvarlar örüyoruz? Belki de hepimizin içinde bir yerlerde anlaşılmayı bekleyen bir ıssız adam veya ıssız kadın saklıdır. Ne dersiniz?